Façalı dayı gel diye emretmiş.
O siyah camı indir. Geçin. Kapıyı aç.
Ferman abi, Hüsnü gelmiş. Façalı dayı çağırdı diyor.
Bana niye söylüyorsun oğlum? Git babama söyle.
Dayı sinirli. Neticede abisini kaybetti. Sen mi söylesen abi?
Babam hiçbir şeyini kaybetmez. Boş boş konuşma.
Söyle oğlum.
Hüsnü'yü emretmişsin.
Ettim gelsin.
Geldi geldi. Buraya mı getirsinler?
Su kenarına götürün geleceğim.
Tamamdır.
Dur oğlum ben. Hadi bakayım.
Başın sağ olsun dayı.
Benim başım sağ olmasına sağ olsun da senin niye sağ olsun? Anlat bakayım.
Anlatayım dayı. Şevket abimiz dışarı çıkacağız dedi. Tedbirli bir vaziyette kulübe gittik. Mekana oturduk ve birdenbire içeri adamlar girdi. Birden korumalara sıktılar. Arkadan da genç bir adam masamıza geldi. Elindeki silahı çekip Şevket abimize kıydı. Ve sonra dedi ki...
Façalı dayına git söyle. Hepsi ölecek dedi.
Kim bu genç adam?
Baba söylemiştim ya. Alparslan Çakırbeyli.
Doğru dayı. Alparslan Çakırbeyliyim dedi.
Sen ne dedin?
Bir şey demedim dayı. Ben Şevket abinin canının derdine düştüm.
Şevket'in canının derdine düştün ha? Kendi canının derdine değil. Ulan şerefsiz. Niye atlamadın silahın önüne? Şevket para dağıtırken köpek gibi önüne atlıyordunuz. Silahı görünce niye saklandın lan? Ha?
Dayı, hiç beklemediğimiz bir anda...
Ulan kim beklediği anda ölmüş? Kim? Kim beklediği anda ölmüş lan?
Dayı!
Bir de utanmadan ölmedim diye buraya geliyorsun ha? Bir de utanmadan buraya geliyorsun ha? Sıkın suya atın.
Babam cenazeye gitmeyeceksin değil mi?
Niye gitmeyecekmişiz?
Bence seni buradan çıkarmak için yapmışlardır. Belli ki tuzak. Müsaade et ben gideyim. O Çakırbeylilerden gelen olursa da gereğini yapayım.
Oğlum kendin söylüyorsun tuzak diye. Asıl bunu bilip gitmezsek tuzak olur. Gideceğiz. Gelen olursa da icabına bakarız. Gözünü üstünden ayırma Musa.
Tamam dayı.